Miyomlar aslında tıpkı jinekoloji nedeniyle gelen hastalarda olduğu gibi obstetrik sebeplerden dolayı bize ziyaret edilen hastalarda da çoğunlukla herhangi bir şikayete yol açmazlar. Miyomların erken doğuma yol açmaktan ziyade örneğin gebelikte yapabileceği problemler, özellikle rahim içerisine doğru büyüdüyse düşük için bir risk faktörü oluşturmalarıdır. Bunun dışında bazen çok büyük miyomlar gebelik sırasında daha da büyümekte ve özellikle orta kısmı daha fazla kanlanamadığından dolayı nekroz olmakta. Buna bağlı da ağrıya neden olabilmektedirler. Erken doğum açısından da evet risk faktörü olabilmektedirler. Özellikle yine rahim içerisine doğru büyüyen miyomlar ve özellikle rahim ağzına doğru büyüyen miyomlar gerçekten bazı hastalarda maalesef erken doğuma yol açabilmektedir. Ancak biz bunu her hastada görmüyoruz. Çoğunlukla dediğim gibi asemptomatik seyretmektedir gebelikte. O yüzden mutlaka gebelik sırasında da bir müdahale gerekecek, yapılacak anlamında gelmemektedir bu durum.